Bekirli Seyirler ile gezelim, görelim.
Sevgili dostlar, Bekirli Seyirler'in değerli aboneleri, değerli YouTube izleyicileri. Bugün neredeyiz? Bugün Kuzey Avrupa'nın Venedik'indeyiz. Evet, yanlış duymadınız. Kuzey Avrupa'nın Venedik'i. Neresi burası? Brugge şehri. Yani Belçika'nın Brugge şehri. Yani Bruges de deniyor. Flamence'de Brugge diyoruz kendisine. Neden Kuzey Avrupa'nın Venedik'i deniyor buraya? Birçok kanallar var burada. Şehrin içi kanallarla dolu adeta. Küçük küçük köprüler var, yüzlerce, binlerce. Brugge şehrinin ismi de buradan gelmekte. Biz Brugge'e yaklaşık olarak 3 saatlik bir yolculuktan sonra geldik Amsterdam civarından. Brugge'e geldiğimizde direkt arkamızda gördüğünüz merkezi tren istasyonunu hedef aldık ve merkezi tren istasyonunun hemen yanında bir tane kapalı garaj var. Araçla gelirseniz. Aracınızı rahatlıkla oraya park edebilirsiniz. Saati 1 euro karşılığında Brugge'ü de yürüyerek gezebilirsiniz. Buyurun gezimize geçelim. Evet dostlar, tren istasyonuna sırtımızı verdiğimiz zaman direkt karşımızdaki sokağa girdiğimiz anda şehir merkezine doğru ilerliyoruz. Şehir merkezini bulmak bu kadar kolay gerçekten. Brugge Belçika'nın neresinde? Brugge Belçika'nın kuzeyinde yaklaşık 120-130 binlik nüfusa sahip bir şehir. Brugge tarihiyle ünlü bir şehir gerçekten. İkinci Dünya Savaşı'nda hiç etkilenmediği için neredeyse olduğu gibi tarihi yapısını korumuş. Gidelim tarihi eserleri görelim birlikte. Buyurun.
Evet, ne demiştik? Şehrin tarihi yapısını olduğu gibi koruduğundan bahsetmiştik. Hemen bunun bir kanıtı da arkamda gördüğünüz tarihi kilise. Onze Lieve Vrouwenkerk, yani Türkçesi Bizim Bayanlar Kilisesi. Brüg hakkında birkaç şey daha söylemek istiyorum. Brüg neyleriyle meşhur, nereleriyle ünlü? Bunları hemen size saymak istiyorum. Çikolatasıyla ünlü Brüg. Birçok çikolata dükkanı bulabilirsiniz burada. Çikolatayı seviyorsanız tadabilirsiniz. Brüg dantelleriyle ünlü. Burada dantel işlemelerini örnek olarak görebilirsiniz. Çizgi film kahramanlarıyla ünlü. Brüg'de ne yiyip ne içebilirsiniz? Tabii ki o da patates kızartması ve midye tava. Buranın meşhur yiyecekleri de onlar. Denemenizi de tavsiye var.
Stadje dat ooit Hanzestad was en haven. En de waterloopjes, dat is ongeveer het duifje. De waterloopjes zijn de grachten van toen een stroom die dat rijden deed. Er is heel wat te zien en een prachtige ervaring voor iedereen. English is second language, up on this busy day when you are. Bienvenue dans cette ville, vous savez seul, il y a encore un salaud et il y a pas de miracle. Bon, la ville, c'est très
<laughs>
Une petite fois où Incroyable ces quais, hein. Staat uw eigen huis op een brug toevallig? Le beffroi, je ne crois pas qu'au Luxembourg il y en ait, en tout cas le nôtre, le voilà. Admettons qu'une cella vous appartienne, mariez-vous. C'est un peu amusant, en tout cas. Het huis wel een jaar gelder geweest. The river flows to the north sea. Area silted nowadays about 14 kilometers. Alors c'est parti bien. Je ne sais pas si vous êtes passé voir la ville martyre d'Utrecht. Là, il n'y a que 45 km, fut rasée, il n'y a pas un siècle, il en reste rien. Les petits écueils de dragon de cœur And have a look at that fascinating dream type of dragon on the boat to starboard in that tunnel. Kijken we even in de straat van het waterschuur. En die twee maakt het bondarecht haasje overleuk op een donderdagnamiddag. I think every time there's two leapfrog market in Amsterdam.
Amen. Dit zou wel Mozes tijd moeten zijn.
Wat wil u God dan? Kan ik zorgen voor een land?
Il y avait déjà à l'époque de Jésus.
Evet, Brugge demiştik. Kanallarıyla meşhur. Bu kanallardan ötürü Brugge'ye Aşıklar Şehri ve Romantizm Şehri de deniyor. Buraya kadar gelmişken kanalların içinde bir tekne turu yapmanızı tavsiye ederiz. Biz hemen burada görmüş olduğunuz yerden tekneye bindik ve kişi başı 12 euro ödedik tekne turu için. Yaklaşık bir saat bize Brugge'ün küçük kanallarında gezdirdiler. Tarihi yerleri anlattılar bize. Hemen akabinde ise kendimizi bir gösterinin, kutlamanın içinde bulduk. Bugün bildiğiniz gibi burası Hollanda ve Belçika'da dini bir bayram var. Hemelvaart. Hemelvaart, Hz. İsa'nın göğe yükselişine inanıldığı gün. Ve burada düzenli olarak Brugge'de yeni öğrendiğime göre bu kutlanıyormuş. Bu kutlamalardan da esintileri görebilirsiniz.
Biraz önce gördüğünüz büyük meydan Grote Markt, yani büyük pazar alanı olarak adlandırıyordu. Orada bir oturup biraz soluklandıktan sonra, bir şeyler yiyip içtikten sonra hemen ara sokaktan buraya geldik. Buraya da Brugge Meydanı deniyor. Brugge Meydanı da kentin diğer bir meydanı. Burada belediye binası, nüfus müdürlüğü ve bir katedral bulunuyor. Brugge eskiden buradan yönetilmiş bulunmakla birlikte binaların hepsinin duvarları birbiriyle bağlantılı bir şekilde çok değişik eserler var burada da. Sevgili dostlar, daha önce Hollanda'da tanıttığımız, gördüğümüz hofjeslerden bir tanesine burada da rastladık gördüğünüz gibi. Bu hofjeslerin yapılış amacı dul kalmış denizci eşlerini korumak için de gördüğünüz gezimiz keyifli bir şekilde devam etti bugün. Gerçekten Kuzey Avrupa turu yapacaklara, özellikle Hollanda ve Belçika'yı gezmek isteyenlere Brugge'ü tavsiye ederim. Ajandanızın bir gününe Brugge'ü yazabilirsiniz. Brugge görülmeye değer bir şehir. Daha fazla burada neleri görebilirsiniz? Büyük Katolik Katedralini görebilirsiniz. Aşk Gölü'nü görebilirsiniz burada. Tarih Müzesi'ni görebilirsiniz ve Aziz Yuan Hastanesi. Zaten onu kanal turu yaparsanız tekneyle önünden geçiyorsunuz. Görülmeye değer eserler olarak göze çarpıyor. Bekirli Seyirler devam edecek. Bekirli Seyirler'de gezmeye, dolaşmaya, sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni çok memnun edersiniz. Sorduğunuz her soruya tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Bekirli Seyirler'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.